<laughs> Dünyanın en fake uyanışı. Yeni uyandım ama daha öncesinde kendime gelmişim. Öyle e, yeni uyanmış gibi yapmaya gerek yok. Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Serhat. Bugün herkesin istediği, aynı zamanda benim de çalıştığım Y K S sınavını, çok yanlış bir cümle oldu. Herkesin benden istediği, nasıl çalıştığımı merak ettiği bir konu hakkında bir video çekeyim ben dedim. Hem benim için yararlı olmuş olur hem de insanlar için yararlı olduğunu düşündüm. Şimdi yeni uyandık böyle direkt. Bunlar bak fake. Böyle hep pencere açık uyuyorum. Çünkü etrafım kapalı olunca nefes darlığı gibi bir şey çekiyorum, anlamıyorum. Karşımdalar, beni bekliyorlar. Bu arada arkadaşlar bana destek olmak için videolarım daha fazla önerilenlere çıkmasını istiyorsanız arkadaşlar çok zamanınızı almaz bir beğeni ve bir yorum atmak. Güzel yorumlarınızı bekliyorum ve videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın deyip hemen yavaştan asıl videoda merak ettiğiniz şeye geçelim. Çoğumuzun merak ettiği bugün ne yapacağız? Bugün matematik, geometri, fizik, kimya, bir matematik denemesi, bir de fen denemesi atacağız. Bugün bunların hepsini yapacağız. Bu benim günlük rutin gibi bir şey. Şöyle şurada da göstereyim. altı Mayıs'tan on üç Mayıs, yani bugün altı Mayıs, on üç Mayıs'a kadar hedeflerim şunlar. Zaten Temmuz'daydı sınav, rahattım, ne güzel konular yetişecekti falan diyordum ama bir anda sınavın erken bir tarihe alınması biraz kötü etkiledi. Tamam, aha şu an değil, sınav önceden de o tarihtendi. Ama hani insan bir mutlu oluyor. Aynen insanlar gibi yapıyorlar. Başta mutlu ediyorlar, mutlu olduktan sonra da bırakıyorlar. Ne alakam? on üç, on üç saat şu an bir. biri on üç geçiyor. Ben e, Erkan Hoca'yı bekliyorum. Erkan Hoca benim rehberlik hocam. Kendisi kralın önde gidenidir. Öyle diyeyim. Erkan Hoca'yı bekleyeceğim. Onu da şu programa, gördüğünüz bu programa biraz daha birkaç şey ekleyecek. O ekledikten sonra bugün sağlam bir ders çalışacağız. Size de güzel bir haberim var. Hatırlarsanız Mıncır diye bir kedim vardı. Mıncır'ı ben sahiplenmemiştim. Yani besleyecektim, sahiplenene kadar bende kalacaktı ve bayağı bir bende kaldı. Ondan sonra sahiplenince de yeni bir kedi alma fikrine kapıldım ve üç dört gün sonra diyelim. Şu anda daha yavru. üç dört gün sonra güzel bir kedi alacağım. Belki bu videodan önce gelir, belki bu videodan sonra gelir ama yüksek ihtimalle bu videodan sonra gelir. Hemen bilgisayar açılmışken gidip videomuzu açalım.
Şimdi trigonometride videolar izledim. Erkan Hoca'yı bekliyorum. Hala aramadı. O yüzden size ufak bir gösteri yapayım. Bekleyin. Bu karantina süresi boyunca ben elektro gitar çalmayı öğrendim. Cidden zor ama öğrendim. Şöyle size ufak bir kısım çalacağım. İnşallah telif yemeyiz. Çok yetenekli değilim. Bunu baştan söyleyeyim. Yeni öğrenen biriyim. Ona göre değerlendirin. Hemen çalayım size. Duman bu akşam çalacağım. Hemen başlayalım bir. Böyle. Evet, şimdi trigonometride bayağı video izledim. Saat şu an on altı otuz dokuz. Erkan Hoca müsait olmadığından dolayı, diğer öğrencilerle de ilgilendiğinden dolayı hala aramadı. Ya şimdi bugün biraz doğaçlama çalıştım, öyle diyeyim. Bir plan programa göre çalışmadım ama daha fizik, kimya ve denemeler çözeceğim. Öyle diyeyim. Bugün daha yolumuz bayağı bir uzun olacak ama asıl tempo yarından sonra başlayacak. Yarından sonra artık daha fazla çalışmaya başlayacağım. Öyle diyeyim. Bugün artık ders videosuyla da sürekli hani videoyu doldurmak istemiyorum. Tamam, bu da önemli. Çok kişi bunun için belki geldi ama şimdi başka yapacağım rutinlerden bahsedeyim. Bugün yapacağım işlerden biri. Şimdi bunu akşam göreceksiniz büyük ihtimalle. Bu videonun montajını akşam yapacağım. Saat bu arada on altı kırk ama ben çok açım. Hiçbir zaman bu kadar acıkmamıştım. Normalde hiç etkilenmiyordum bile. Ya bir günüm böyle geçiyor. Şimdi ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Aklıma şöyle bir şey geldi. Benim kedilerim, kedim pardon, kedilerim değil, kedim gelecek. E madem kedi geliyor, bir hazırlık yapalım. Abi üstümden belli oluyor mu tozlar bilmiyorum ama ya annem sağ olsun öyle bir yere koymuş ki. Sanki yirmi kilogram altın saklamak için bir sandığın altına, sandığın üstünde. Şimdi burada kedi kumu var. Ee, pardon, kedi kumunun olacağı kutu var. Bu arada mamam falan hiçbir şeyim eksik değil. Her şeyim tam. Bu kutum biraz eskimiş ya. Şöyle çıkıyor. Hep daralmış şöyle. Burada kürek var. Mama ve su kabı var. Bu arada gelen kedi dişi. Bunların hepsi de mavi. Ben erkek kedime göre almıştım. Bu arada burada da kum varmış.
Ama geldiği zaman mama yiyeceğini hiç sanmıyorum. Çünkü çok küçük bir kedi. Hani mama yiyebilecek bir şeyde olduğunu düşünmüyorum. Ee, seviyede. Muhtemelen kedi sütüyle falan beslerim. Ya da anne sütünü öneriyorlar. Anne sütünü de öneren oldu. Şimdi ben bunu buraya koyacağım da bu temiz mi değil mi ben onu anlamadım. Şunu da şöyle boşaltayım. Etrafı fazla kirletmeden derken buralara, buralar gitti ya, mahvoldu da dur. Ben merak ettim. Şu an böyle olursa mutlu olacağım cidden eğer bu kum temizse. Çünkü zaten yavru kedi çok bir şey olmayacak ama o kum da azdı. Ya en azından bu karantina süresinde ben dışarı çıkamıyorum. Gidip de bir şey alamıyorum. Örnek veriyorum, bir mama alsam dışarı çıksam polis üç bin T L ceza kesecek. Dışarı çıkmamam lazım o yüzden. E, internetten de alsam kargolar o kadar yoğun ki bir aldığınız şey bir haftada geliyor. Yani malzemelerimin yetmesi lazım. Mama biraz az olabilir ama hani dediğim gibi mamayla beslemeyeceğim için bir sıkıntı yok. Allah'ım, kedi kumu çikolata kokuyor ya. Şimdi şurada gördüğünüz gibi böyle kirli kirli şeyler var. Hep o kedi kumundan geldi. Temizce bir süpürgeyle temizleyeceğim burayı. Şimdi saat on sekiz yirmi üç. Ee, bugün ezan yanlış değilsem iftar saat on dokuz yirmi ikide okunacak. Aşırı acım. Bir saat var nereden baksanız. Bir saatlik bir süre var. İlk defa bu kadar acıktım. Çünkü sabah erkenden kalktım. Şu an şeyin planını yapmaya çalışıyorum. Normalde saat birde uyanan biriydim. Benim bunu acilen düzeltmem lazım. Ve yarın saat onda kalkmam lazım ki, on on birde kalkmam lazım ki en azından bu iki aylık süreçte bir şeyler başarabilelim. Bu bir ayda konu bitireceğim. Geri kalan sürede zaten seri deneme atacağız. Kitaplarda böyle, ortam böyle. Şimdi ben burayı bir toparlayacağım. Toparladıktan sonra bugün izleyeceğim videolar. Örneğin biyolojide ne yapacağım bugün? Sinir, duyu, endokrin konuları bitsin demişim. Bu konuları bitirecek videolarımı hazırlayacağım ve akşam izleyip not almayacağım. Veya izlemesem de şöyle burada konu anlatım kitapları var. İşte örnek veriyorum, A Y T biyolojiyi alacağım. A Y T biyolojiden. Evet, şimdi Erkan Hoca aradı, programımızı falan yaptık. Bir tane program var. Şimdi anlamayabilirsiniz. Burada da konular var. Ben size anlatacağım programı ama ondan önce benim bir temiz kağıda çe- çekmem lazım bunu. Evet, Erkan Hoca efsane bir program hazırladı bana. Gösterdim az önce. Ben de onu kağıda geçireceğimi söyledim. Şimdi kağıda geçirdim. Hani göstereyim, belki yardımcı olabilecek insanlar vardır. Tabii aynısını yapacaksınız diye bir şey yok. Aynısını yapmazsınız. Belki siz daha ileridesiniz, daha da geridesiniz. Kendinize göre şekillendirin. Şöyle hemen göstereyim. Şimdi şöyle sabah ve akşam öğle şeklinde ikiye ayırdım. Pazartesi, salı, çarşamba, pazar.
Biz şu an çarşambadayız. Ben bugün T Y T denemesi çözdüm. Bugün yapacağım konu biyoloji, sinir, duyu, endokrin konuları bitsin. Saat on sekiz otuz yedi. Çok çok az zaman geçiyor, yavaş zaman geçiyor. Görmediğiniz bir şeyi göstermek geldi aklıma. Değiştirdim ama içini değil. Kasayı değiştirdim. Böyle Sigmatic İstanbul aldım. Bence güzel bir kasa. Çok hoşuma gitti. Ne bileyim, şurada egzoz fanı güçlülüğü falan bayağı bir modu var. Şöyle modlarını göstereyim. Örnek veriyorum. Şu modum, gökkuşağı modu. En güzeli bu aga. Evet. Ezan okundu, yemek yedik, çay içtik vesaire vesaire bayağı bir şey yaptım. Onları göstermedim. Çünkü siz bu videoyu altıda izleyeceksiniz ve oruçluyken izleyeceğiniz için yemek kısımlarını göstermeye gerek duymadım. Abimler falan geldi. Zaten üstümden de görüyorsunuz. Abimler geldi. Onları şey yaptık. Aşağıda çocuklara falan yardım ettim. O yüzden bir hırka giydim. En son altı kırk gibi sizlerleydim. Şu anda da yirmi bir kırk yedi oldu. Öyle. Bakalım artık ne yapacağız? Şimdi dediğim gibi ilk önce birkaç işim var. Onları yapacağım. Bu arada bu videoyu izleyenlere kedi videosundan sonra, bu video kedi videosundan önce geleceği için size ufak bir spoiler vereceğim. Yavru kedimiz bu. Bunun da kutu açılım videosunu yapacağım. Çok çok tatlı ya. Aşırı tatlı. Dur bakın size videosunu da göstereyim hatta. Bakın dur, ses açık. Böyle videosu da. Onun da videosunu çok yakında sizlerle paylaşacağım. Çok çok seveceksiniz. Bu arada yarın da bir vlog çekeceğim. Ama o vlog ne zaman yayınlarım bilmiyorum. O vlogda da size odamı modifiye edeceğim tarzında bir e, şeyden bahsettim ya sabah. Şuraya o aklımdaki şeyi yapacağım. Cidden hani anlatamıyorum kimse. Arkadaşlarım olsun sizler olsun anlatırken aklımdaki şeyi anlatamıyorum size. Ama yapınca çok daha iyi anlayacaksınız beni. Beklemede kalın. Şu anda ben bir günü bitireceğim. Artık bir günü bitireyim. Bu şu anki videoları da aktardıktan sonra ben derse oturacağım. Tekrar ders çalıştıktan sonra yarın bugüne göre daha da tempolu bir ders çalışacağım. Ay, hıçkırık tuttu ya. Öyle arkadaşlar, o zaman ben hemen işlerime geçeyim. Evet, şimdi bilgisayardaki bütün işlerimi tamamladım. Duş almam lazım çünkü saçımı öyle bir yağlı hissediyorum. Hani kıvırcık saç bile çok bakım istiyor. Hemen güzelce bir saçımı yıkayacağım. Saçımı yıkadıktan sonra da artık derse oturacağım. Saat yirmi iki on altı, on dört dakika derse başlarsam yirmi iki otuz. Gece bire kadar bir iki buçuk saat ders çalışmış olacağım. Duş aldım şimdi ve derse oturacağım. Saat biraz geciktim tahmin ettiğim saate göre yirmi iki otuz bir. Bir dakika gecikmişim. Hemen derse oturacağım zaman kaybetmeden. Abi çok sıkıldım ya. Biyoloji kadar sıkıcı bir ders olamaz. Şu an saat yirmi üç yirmi dokuz, yirmi üç otuz diyebiliriz.
Ben de bittim. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Umarım görmüşsünüzdür. Ben bir gün boyunca normalde böyle değil tabi. Bugün az ders çalıştık. Ee, bugünden sonra full tempoyla derslere devam. Aynı zamanda YouTube videolarına devam. Aklımda bir sürü içerik var. Normalde bu kadar içerik yoktu aklımda. Ama şu anda bir sürü içerik var. Yavaş yavaş hepsini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenseniz şuradan çıkan videoları izleyin. Şurada da abone ol işareti çıkmıştır. Abone olun buradan da. Şuradaki videoları da izleyin. Bekliyorum. İzleyin bak şurada. İzledin mi? O zaman görüşmek üzere. Bay bay.